Merhaba arkadaşlar, ben Ünal Özleme. Bugün size boy uzamasına yardımcı olabilecek bazı egzersizleri göstereceğim. Aslında yapabileceğiniz birçok spor dalında fiziksel olarak geliştiğiniz için boyunuz uzayacaktır. Ama biz size burada evde yapabileceğiniz bazı hareketleri göstereceğiz. Ve başlangıç olarak jump jack ile başlayacağız. Ve 30 saniye boyunca tekrar edecek bir hareket olacak. Evet, hareketi bitirdik. Hareketimiz yine 30 saniye boyunca devam edecek ve arkanızda hayali bir sandalye var. Oturup kalkıyoruz. Ellerimi öne doğru itmemin sebebi denge oluşturmak ve geriye doğru düşmemek. Ağırlığımızın büyük yoğunluğu topuklarımıza tam basacağız. Evet, şimdi 30 saniye dinleniyoruz. Evet, dinlenmemiz sona erdi. Şimdi ayaklarımızı iki omuz genişliği kadar ortaya açıyoruz. Tek bacak squat yapacağız. Şimdi sol ayağımızın üzerine doğru 30 saniye boyunca çömelip kalkıyoruz. İn ve kalk. Kalkış yaparken nefesini ver. 30 saniye boyunca hareketi tekrar ettikten sonra diğer bacağımıza geçeceğiz. Bu sefer sağ taraftayız. Burada hareketi yaparken kalçanı geriye doğru it ve sağ bacağın üzerine otur. Ki hareketi de 30 saniye yaptıktan sonra hareket devam ediyor. 30 saniye boyunca jumping jack.
Yine 30 saniye dinlenme veriyoruz. Evet arkadaşlar, dinlenmemiz sona erdi ve devam ediyoruz hareketlerimize. Şimdi sağ ayağımızı sol elimize, sol ayağımızı sağ elimize çapraz şekilde yukarıya kaldırıyoruz. Fırlatıyoruz diyebilirim. Bir dakika boyunca devam edecek bir hareket. Tane tane de yapabilirsiniz zorlananlar için. Bekler, devam eder, bekler, devam eder. Fırlatabildiğiniz kadar yukarıya doğru fırlatmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Omuz genişliğinde bacaklarımız açık ve parmak uçlarımıza çıkabildiğimiz kadar çıkıyoruz ve yavaşça geri iniyoruz. Hızlı yapmıyoruz hareketi. Yavaşça iniş bir dakika boyunca devam ediyor. Bu arada ben profesyonelde ve amatörde Türkiye Kickboks şampiyonu oldum. Milli takımla ülkemi temsil etme şansını yakaladım. Sporcu olmak çok güzel bir şey. Bunları söyleyebilirim size. Evet. Evet arkadaşlar, bugün boy uzamasına yardımcı olabilecek egzersizlerde gösterebileceğimiz hareketler şimdilik bu kadar. Sporla kalın.